Uygulamaya başladığı perlatör çalışması evlerde kullanılmaya başlarken özellikle pandemi döneminde faaliyetlerini sürdüren kurum ve işletmelerde de kullanımı sağlandı. Bulunduğumuz restoran perlatör çalışmasını beş ay önce kullanmaya başladı. Uşak Belediyesi Su ve Kanalizasyon İşleri Müdürlüğü ekiplerince zaman zaman yapılan incelemeler sonucunda ise su tasarrufu sağlandığı tespit edildi. Yani su faturalarında büyük bir oranda düşüş gözlemlendi.
dokuz yüz otuz liradan iki yüz yirmi liraya kadar düştü faturamız. Bunun için çok mutluyum.
Üç haneli sayıları da yatırıyordum. Şu an doksanını gördük, doksan altını gördük.
yüz otuz yüz kırk lira falan geliyordu. Ertesi ayın faturasında bir otuz kırk lira arasında bir fark oldu.
yüz yirmi liranın üzerinde geliyordu genelde benim faturalarım. Şu an için altmış yetmiş lira, liralara kadar düştü.
Su tüketimimizdeki azalma öncelikle tonaj anlamında bizleri çok mutlu etti. Tabii ekonomik boyutta da bir azalma olduğu için bu da kurumumuz açısından çok faydalı oldu.
Okulunda yaklaşık yirmi ton suyla beraber bin damacana su tasarrufu da bulunmuş olduk yani.
Su Kanalizasyon Müdürlüğümüzün e, başlatmış olduğu perlatör dağıtım organizasyonu da bizim için son derece önemli.